Elazığ birinci Amatör Küme Futbol takımlarından KARAKOÇAN bin dokuz yüz seksen beş Spor Kulübü iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç futbol sezonu açılışını gerçekleştirdi. Kulüp yönetiminin ve ilçe protokolünün katılımıyla gerçekleşen açılış töreninde bir açıklama yapan kulüp başkanı İsmail Çam, hedeflerinin bölgesel amatör lige yükselmek olduğunu belirtti.
Karakoçan'dan, Karakoçan ilçe sentetik sahadan tüm Karakoçanlara selamlar, sevgiler. iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç futbol sezonu açılışımızı biraz önceki programımızda Sayın İlçe Kaymakamımız, Belediye Başkanımız, Cumhuriyet Başsavcımız, kurum amirlerimiz, S T K, ODA ve siyasi parti başkanlarımızın katılımıyla gerçekleştirdik çok şükür. Bu sezon iyi bir hazırlık kampına başladık. Yaklaşık e, altı günlük sürecek bir idman programı, ardından bir gün izin, ikinci haftada tekrar aynı şekil. Kademeli bir şekilde iyi bir hazırlık yaparak inşallah kulübümüzü Bal Ligi'ne taşımak için mücadele vereceğiz. Yönetiminden teknik heyetine, sportif direktöründen sporcusuna kadar işin içinde olan bilgi sahibi tüm arkadaşlarla bir araya gelip bir ekip oluşturduk. İnşallah bu ekip meyvesini Bal Ligi'ne çıkarak alacaktır. Tek amacımız ve gayemiz ilçemizi uzun yıllardır, otuz yedi yıldır kurulan bir ilçe takımımız var zaten. Bu takımı Bal Ligi'ne çıkarmak, bu anlamda mücadelemizi sürdüreceğiz kıymetli Karakoçanlar. Tabii ki bu anlamda yükümüz çok büyük. Bu sezon hem maliyetlerin artması hem de transfer politikamızda olan değişikliklerden kaynaklı kulübümüze yaptığımız çok kaliteli transferlerimiz var. Bu anlamda maliyetlerimiz artmış durumda. E, Zaten sağ olsunlar belediye başkanımız ve kaymakamımız maddi manevi desteklerini sunuyorlar ki, ama tüm halkımızdan bu anlamda bir beklentimiz var. Bu kulüp Karakoçan'ın kulübü, Karakoçanlı'nın kulübü. Bu anlamda herkesten, özellikle yurt dışında bulunan gurbetçilerimizden zaten bu konularda şeyler biliyoruz. Allah hepsinden razı olsun, eksikliklerini göstermesin. Hepsi yardımcı olacak arkadaşlarımız, insanlarımız, desteklerini bekliyoruz. Karakoçanlı iş insanlarımızdan, Karakoçan'daki büyük iş adamlarımızdan, ardından Elazığ'daki iş insanlarımızdan, İstanbul'daki iş insanlarımızdan Karakoçan Spor Kulübümüze sahip çıkmalarını ve Karakoçan adını yaşat-, yaşatmalarını istiyoruz. Bu anlamda e, şimdi birkaç polemiğe de gireceğim otomatikman çünkü isim değişiklikleri oldu biliyorsunuz. Üçüncü lig takımıyla alakalı böyle bir durumları var. Ben sürekli tüm platformlarda da dile getirdim. Karakoçan'ın ve Karakoçanlı'nın tek bir takımı var. O da Karakoçan Spor'dur. seksen beş yılından beri mücadele eden, kendi şartlarıyla, Karakoçanlı'nın emekleriyle hiç kimsenin şahsına mal olmayan bir takım olarak yoluna devam etmektedir. Bu anlamda herkesten Karakoçan Spor'umuza destek bekliyoruz. Çünkü ciddi anlamda ilçenin de artık bir sinerjiye, bir futbolu geliştirmeye ihtiyacı var ve bir lig atlamaya ihtiyacımız var. Biz de bunun emeğini vermek için, mücadelesini vermek için şu an kulvardayız, sahadayız. İnşallah sezon sonunda hep beraber şampiyonluk kutlamasını sahamızda yapacağız. Biz böyle inanıyoruz. Bu anlamda mücadelemizi veriyoruz. Tabii ki dediğim gibi bu işin en büyük özelliklerinden biri maddiyat. Bu anlamda maddiyat için çalışmalarımız devam ediyor.